Selamlar, ben Mesco. Evet. Bugün Kubam oynayacağız. Belli zaten. Silahların yarışına gireceğim şimdi. Ee, ne gelecek? Yani şunu tamamlayınca ne gelecekmiş? Bu ne ya? Bunda ne geliyor peki? Hmm. Ya şu gelir. Bu çok güzel. Ya bu gelir. Ya da bu gelir inşallah. Hmm, şu var bende, şu var bir de. Başka bir şey yok yani burada. Bu da çok güzel ya. Neyse. Bu da var bir de bende. Hı. Bundan ne geliyor? Ben bunu istiyorum. Bunu açabilsem keşke. Neyse. Hı. O zaman videoya başlayalım. Hadi. Niye bu kadar uzun sürdü anlamadım. Neyse. Evet, sonunda yükleniyor. Yani şu an sonunda sayı bitti. Evet. Şu an tek işimde. Evet, iki. Isınma turunda da iyi, ol iyi olacağım. Ortada kabak gibi gezmek istemem ama. Silah için teşekkürler. Oo. O silah iyi ya. Beyazla de, beyaz skin desenliyle o rengarenk ilk baştaki silah çok iyiler. Otomatikler harika. Ya kardeşim ölsene de bir ya. Allah Allah. Lan ölsene ha. Tam kafana şöyle. Oh. Çok iyi bu ya. Ulan tok. Tok. Ha. Hop hop hop.
O adam havadan mı indi? Of. Daha işim var. Bunu shorts'una atacağım. Diğer kupam shorts'um vardı. Onu beğenmişsiniz eminim. Hop. Bingo. Huh. Keşke neyse. Keşke dedim de. Büyük uzun bir yerde yani. Doğsak hiç fena olmaz. Adam o kadar hızlı geçti ki vuramıyor. Bıçakla girişeceğim. Hop hop hop. Bravo. Evet. Sonunda şükür. Üç. İn lan aşağı. Böyle indirirler. Ya da öldürürler de ben de öleceğim. Tövbe tövbe. Ne zıp zıp Orhan mısın sen? Ne, ne kaçtım be? seksen yedi. İyi. Evet. Akrep adındaki tabancaya geçtik. Güzel.
Hocam. Lan ölsen artık. Gel sen de gel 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 gel. Yes. Yeah boy. Kafadan vur. Hmm, güzel. Güzel. Şey, bir tane görev mi yok? E, görev mi? Evet. Şey vardı. O gel, o yaptım mı onu? Daha kaç kişi vurmam gerekiyor? Hesaplayayım bir. Yok, yok seksen dört sanırım, evet. Evet seksen dört. Aa. Bir tane açalım o zaman. Bunu mu açsak? Niye açalım ki? O zaman bir ablama sorayım. Ablacığım az gelir misin? Neyse. Ee, buradan bir tane şey seçebilir misin? Hmm, kutu. Hı hı. Kutu seç. Evet, hangisini? Onu aç sonra, tamam mı? <laughs> Hmm. E, şurada da var aslında. Ha. İşte öyle. Hadi. İnşallah güzel bir şey gelir. Hmm. Hmm. Yani güzel destansı. İyi. Teşekkür ederim. O zaman video çekmeye, ay videoya devam edelim. Kullan. Envanter. Şuna bir tane ben şey almıştım. Güzel ya. Ne kadarmış? Ha. Evet. Bir de dur. Şuradan şuna. Buna çıkmadım ya. Buna çıktı. Bu daha iyi, tamam. Evet. Diğer <laughs> bir tur daha oynayalım. Şimdi. Belki takım oynarım.
Evet, Matro. Hmm. Şu silah çok iyi. Evet. X-Men. Pıtı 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 pıtı. Çık dışarıya. Oradan kaçtın mı? Benim namımı çalan. Ne oldu? Ne göremedim mi? Bay bay. Hı hı. İntikam alacağım. Hop intikam. Evet. Hmm. Allah. Niye bu adam kırmızı görünüyor? Hop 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 hop. Şuraya normalde çıkabilsek de çıkamıyoruz. <laughs> Kendisi benim için çok iyi bir şey yaptı. Hop. Git. Evet. Kendimle dalga geçiyorum resmen.
Nerede ya? Bu nereye gitti lan bu? Evet. on beş kill. Çok iyi. Yakınlarda adam kokusu alıyorum ben. Ee, arkamda adam mı var? Hop. Git git. İntikam. Abla bir dakika. Evet. Abla bir dakika. Basma. Gel lan. Önümü göremiyorum. Yeah boy. Evet. Yes. İyi. Arkadaşlar ben bir beş dakikaya geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Videoya devam edelim. Bir tur daha oynayacağız. Bir tur daha atalım şimdi. Sonra profilime bir, profile bir şeylere bakalım. Halledelim. İsmimi değiştireceğim.
Ya da ondan sonra kanalın ismini de değiştirebilirim. Söyleyeyim. Eğer kanalın ismi değişir, benim videolarım oradaysa bilin ki <laughs> ismini değiştirmişimdir. Koyarsam da onu söylerim ama e, nasıl, nasıl söylesem başka bir videoda söylerim. Şu an aklımda bir kanal ismi yok. Hı. <clears throat> Evet. Hop kafadan. Kafadan kontak. Sen giderim sana. Abu. Ne oluyor? Ulan katliam mı? Hop bingo. Hayır bu patlayacak. <laughs> Ya biliyordum. Hop. Ölmedi ya. Kosya. Kosyas. Ben seni bulacağım oğlum. Yes. Yes. Ha, no. Aa, bu beni öldüren adam. Alacağım lan. Ömer ne vuruyorsun arkadan Ömer? <coughs> Ne çalıyorsun lan benim kilimi? İşler sarpa sapan gidiyor. Aha yine beni öldürdü. Yine beni öldürdü. Öl be oh. Dövüşme. Helal lan aldım. Beni alamadı. Oh. Ya oh. Beni bir <coughs> Bay bay. Aha. İntikam. İntikam. Sonunda intikamını alabildim. Kafadan kamita. Niye benim kilimi çalıyorsun? Niye? Niye? Kardeşim niye? Benden ne istiyorsun? Benden alıp da veremedin, verip de satamadan alıp... Ben ne diyorum ya? Ne diyorum ben? Beni konuş, benim bana sözleri unutturdun yani. İntikam alabilir. Aldım şükür aldım. Bu bana yetişmeden ben bir kilo kardeşim, kardeşim. Heh, sağ ol. Oh, sonunda. Ya bir bırak beni. Ya bir bırak beni kardeşim. Oğlum sen benden ne istiyorsun ya? Kardeşim ay senin de ben bayağı bir kilini yedim ama. Senin... Oh, iyi ki beni öldürdün orada, biri beni öldürdü. İyi ki öldürdü beni. Yoksa bıçağa kavuşamazdım. Hayır. İna, enayi çok da burada. Birini öldürmüş. Arkamdan çıkıyor beni öldürüyormuş. Ne öldürüyordun ya? Hı. La gelsene. Ya. Aa, arkana bak. Arkana bak. No. Oo! Yeter lan yeter. Yeter. Allah. Kos kostak. Bir şey diyecektim de küfür edecektim neyse. Çok kötü bir maç geçirdim şu an. Şu an çok kötü. Kendimi çok kötü hissediyorum şu an. <clears throat> yüz liralık alalım ya. <laughs> Benzin mi oluyoruz hocam? elli iki liralık alık ya.
Fena kopya sen bile bunlardan bir tane gönder. Olsun al, alaklar. Alttan ağır yarıktan. Karakterlere bakalım ya. Hayır balta değil de. Bu benimki de. Oha. Bu keşiş. Ama bu daha çok bizim kurtarır. Neyse. Hmm. Güzel şundan neyse. Bundan sonra patlar, bu daha iyi de. <laughs> Ne yapacağız ya? otuz bir mi? Bu fiyat biraz indirim yani çok kötü olmuş ama. Neyse. Bir tur daha tak sonra videoyu kapatacağım. Çünkü editlemesi var. Shorts'unu yapacağım da. Onu halledeceğim. Hmm. Sonra bir bilgisayardan video mu atsam diye düşüneceğim. Yani düşüneceğim değil yani. Bilgisayardan atayım mı? Mı diye bir Minecraft'a bakacağım oradaki. Uygunsa atacağım. Minecraft bir fikrini soracağım. Garip. Yine mi? Sen yine mi geldin kardeşim? Melih. Defol git buradan Melih. Kardeşim nerede? Oh patladı. Arkana bakma. Enayi arkana baksan beni nasıl görmedin? Bu. Bir bir. Hoca, ben daha üçüm bunlar altı. Bu ne? Öldüm mü? Öldü de bana ne oluyor? Hocam öl, sen öl bir. Uf, öldü. Uf. Girdi. Neyse. Hop hop. Ben burada Minecraft oynuyorum sanki, hop hop yapıyorum. Vurma oğlum, vurma la vurma.
Selam. Vuramadım. Vuramadım. Ha, vurdum. Ben böyle çene yaparken. Bravo bana. Ha. Kardeşim biz seninle yine nasıl karşılaştık? Edu. Oh. Beni nasıl geliyorsun Meli? Meli. Meli. Ne öldürecek bu Melih beni? Öl Melih. Oh. Oh. Kurtuldum bir. Bir öldürdüm onu. Öldürebildim bir kere. Oh. Çok iyi vurdum lan. Arkamdan adam varsa. Oho. Oh. Vuracaktı beni lan. Ben önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Ya bıçakla dal gitsin ya. Şaka la şaka. Hocam ne oluyor? Ben şu an şok içerisindeyim. Abi. Nasıl ölüyorsun, ölmüyorsun sen? Nasıl nasıl? Gel gel. Mermi ateş bırak. Ha öl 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 öl. Ha? Öl öl. Öl oğlum öl. Ya sabır ya sabır Allah'ım. Allah'ım. Ölün ölün ölün. Ben... Yeter lan yeter yeter yeter. Yeter lan yeter yeter. <laughs> Neyse. İkinci elit değil. <clears throat> Arkadaşlar, bu videonun da bugün sonuna gelelim. Ee, <laughs> yarın da böyle videolar gelecek. Kuvan mı gelir ama Minecraft mı gelir bilmiyorum. Brawl Stars da gelebilir. Döner Efsanesi de gelebilir. Neyse. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Adios. <laughs> Bir de videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Adios.